Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim, bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, Aşkın bu en onulmazından koparıp, Bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime, ah, Uzatma dünya sürgünüme benim. Nice yoruldum, Ayakkabılarımdan değil, Ayaklarımdan belli, Lambalar eğri, Aynalar akrep meleği, Zaman çarpılmış atın son hayali, Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurdu, büyüttü, emzirdi. Kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükseltti. Sevgili, en sevgili. Ey sevgili, uzatma dünya sürgünüme benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin Suna dedimse sen Leyla dedimse sensin Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salome'nin belkısın Boşunaydı saklamaya çalışmam Öylesine aşikarsın Bellisin Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini Ey gönüllerin en yumuşağı En derini Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp seni sordum, gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında gölgenli gecemi aydınlatan eşsiz lamba hep kanlıca da emirganda kandilli'nin kurşuni şafaklarında seninle söyleşip durdum bir aşkın baharında yazında şimdi onun birden gelen son baharında sana geldim ayaklarına kapanmaya geldim yıllar geçti Saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında, Gölgenli gecemi aydınlatan eşsiz lamba, Hep kanlıca da, emir yanda, Kandilinin kurşuni şafaklarında, Seninle söyleşip durdum bir aşkın baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen son baharında, Sana geldim ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, Meryem. Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, Züleyha. Ey ipeklere yumuşaklık başlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünüme benim. Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgen diye yansıyıp duran Bengisu pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasam da, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünüme benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgünümü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili. Ey sevgili,